İyi günler çocuklarım. Üçüncü sınıflar hayat bilgisi dersindeyiz. Yeni bir üniteye geçiyoruz. Doğada hayat diyor. Bakın doğada hayatta neler varmış. Burada bakın kuşlara yem veriyor. Kuşlar var. Evlerimiz, yaşadığımız yerler var. Çevremiz var ve o çevreyi temiz tutan bir çocuk var. Gördüğünüz gibi kağıtları çöpe atıyor gördüğünüz gibi. Pilleri ayrı kutuya, camları ayrı kutuya atıyor. Böyle bir giriş yapılmış. Sonra tekrar üniteye hazırlanalım diyor. Aşağıda bir bulmaca verilmiş. Bu bulmacayı çözerek şifreyi bulunuz diyor. Bu hayvanların isimlerini ne yapıyorum? Buraya yazıyorum. Tek tek yazdım. Mesela bir numarada köpek var. Gördüğünüz gibi buraya köpek yazdım. Domates, ondan sonra armut, kaplumbağa, sonra yıldız, karınca, aslan, mısır ve mantar şeklinde buradaki numaralara göre yazdım. Koruyalım çıktı. Burada zaten çevremizi vermiş. Koruyalım da ben eklemiş oldum. Çevremizi koruyalım şeklinde yazdım. Siz de videoyu durdurup böyle yazabilirsiniz. Zaten çok kolay. Şimdi bitki ve hayvanlar hayatımızdaki yeri diyor. Çevremizde gördüğümüz bitki ve hayvanlar nelerdir diyor. Ağaçlar, kuşlar, otlar, köpekler, kediler ve benzerleri dedik. Devam ediyoruz. Hayvan ve bitkinin hayatımızdaki önemli yeri vardır diyor. Ağaçlar havayı temizler diyor arkadaşlarınız. Bakın ağaç dikiyorlar. Sonra bitkiler çevremizi güzelleştirir. Çiçek bahçesinde gördüğünüz gibi hem güzel kokarlar hem de çevreye oksijen veriyorlar. Bitkiler bizim için önemli. Sonra ağaçlar bize meyve veriyor yine ve inek de ne yapıyor? Süt veriyor. Etinden faydalanıyoruz. Burada da domatesler var. Domates fidelerinden domateslerimizi elde ederiz şeklindeki resimler verilmiş. Şimdi burada diyor ki ağaçlar ürettiği oksijen ile havayı temizler. Ayrıca kökleriyle de toprağı tutarak erozyonu önler. Yani toprak kaymasını, toprağın süpürülmesini engeller. Ağaçların bir arada bulunması ile ormanlar oluşur. Ormanlar birçok canlının doğal yaşam alanıdır. Ormanlık alanlarda yağış daha fazla olur ve düzenli olur. Çiçekler ve diğer bitkiler çevremizi güzelleştirir. Yediğimiz meyve ve sebzeleri bitkilerden elde ederiz. Yaşantımızda birçok faydası, faydası olan bitkilere zarar vermemeliyiz. Çevremize, ağaç, çevremize ağaç dikmeliyiz. Ağaçlandırmak çok önemli. Yaşantımız için de çok önemli. Onun için ağaçlara ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Çevremizdeki hayvanları beslemeliyiz. Bu güvercinler olur, kuşlar olur, kediler, köpekler olur. Gördüğünüz gibi evcil hayvanlara evimizin neşe verir, değil mi? Sonra arılar bize bal üretir. Koyunlar ise sütünden, etinden ve neyinden, yününden faydalanırız. Bal, süt, yumurta gibi besinler hayvanlardan elde ederiz. Hayvanların etinden, sütünden, derisinden ve yününden yararlanırız. Evimizde beslediğimiz kanarya, papağan gibi kuşlar, kediler evimizi neşelendirir. Çevremizdeki hayvanları korumalıyız ve onları sevmeliyiz. Zarar vermemeliyiz en azından, değil mi?
Şimdi burada değerlendirme soruları var. Bitkilerden elde ettiğimiz besinler nelerdir? Meyve, sebzeler elde ederiz. Hayvanların yaşamımıza katkıları nelerdir? Bal, süt, yumurta, et ve benzeri besinleri elde ederiz. Çünkü bizim beslenmemizde önemli bir yer tutar. Evcil, evcil olan hayvanlar ise bize neşe verir şeklinde yazdım. Siz de videoyu durdurup yazabilirsiniz. Burada da öğrendiklerimizi uygulayalım kısmı var. Aşağıdaki fotoğrafları verilen canlıları korumak için neler yapabilirsiniz diyor. Kediyi onları beslerim, zarar verenleri uyarırım. Onlara ekmek kırıntısı ve su koyarım kuşlar için. Ağacın dallarını kırmam, sularım, zarar verenleri uyarırım. Sonra çevreyi güzelleştirdiği için korurum, güzel kokusundan faydalanırım. Gül, gül çünkü. Beslerim, su veririm, veterinere götürürüm. Eğer hasta olduysa hayvanlarımızı ne yapıyoruz? Hayvan doktoru olan veterinere götürüyoruz. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.